Arkadaşlar, bugün sizlerle neyle geldik? Hamza'ya sürprizle geldik. Ama şu an Hamza bilmiyor sürpriz aldım. Kendime de bir şey aldım. Zaten diğerki videoda görmüşsünüzdür. İnşallah da görmez. Bak, siz şimdi göreceksiniz zaten. Hamza annemden onu çok istedi diye ben de bunu seçtim işte. Bakın, Hamza'yı şimdi çağıracağım. Şu arkamda. Hamza!
Ne?
Gel.
Tamam. <laughs> Geldim. Yine uzaklardan gelmişim.
Gel. Geç öyle. Hamza, sana bir sürprizim var. Hazır mısın?
Evet.
Bir, iki, üç. Arkadaşlar, işte bunu Hamza annemden çok istedi. Annem reddetti. Ben de anneme dedim ki ben Hamza'ya bunu hediye alayım. İşte ben aldım işte sonra bak. Onu zaten işte en sevdiğim yan benimki.
Squishy ama Spike.
Spike
Birinci sen aç.
Bakın. Çok yumuşak. Arkasında bir sürü vardı. Bakın. El Primo, Shelly bir sürü vardı. Ben ilk önce Frank istedim. Büyük olduğu için bir de çok esner belki diye. Bulamadım. Mr. P'yi seçtim. Ondan sonra Spike'ı seçtim, şu ikisini. Hem El Primo da vardı ama onu da görmedim. Leon falan.
Ama Frank'i hiç görmedi.
İşte Frank olsaydı alırdım. Spike, Mr. P vardı. Ben işte Bu ikisinden birisini istedim.
Çok güzel.
Ben de dedim ki Spike olsun.
Ve Usame'nin Squishy Spike var. Birinci Usame açsın. Bak, Usame bu Frank'ten istedi ama yok.
Şimdi birinci Hamza'nınki. Hamza, sen aç, ben anlatacağım nasıl. Yaklaş. Heh.
Tamam, açıyorum.
Arkadaşlar, şimdi bunun bir tanesini Bir tanesini alacaksınız.
Kırılmadı, kırılmadı.
Ondan sonra duvara veya bir yere yapıştırın.
Ah, açıldı.
Tamam mı?
Geldi.
Bakın şimdi şekli.
Bir tane al.
Arkadaşlar, bekleyin.
Sana bir tane hediye edeceğim. Hangisi? Bir tane al.
Alınmıyor ki. Heh. Çok yapışkan. Arkadaşlar, şu kırmızı yerlerini görüyor musunuz? Bunlar çok yapışkan. İnanmıyorsanız da bakın.
Duvara yapıştır.
Şimdi yapıştıracağım.
Usame, bir tane sana hediye edeyim. Dur.
Bakın, şunu şöyle yapıyorsunuz.
Bu ne?
Usame al.
Şöyle bakın, şöyle şöyle gidiyor. Bak, bakın.
Hop. Al sana bir tane hediye sevdiğin renk.
Gördünüz mü? Sonra alırım ben. Gördünüz mü işte bakın. İlk önce duvara böyle yapışıyor.
Sonra
Sonra böyle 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 gidiyor. Şu kırmızılar yapışkan şeyler.
yaptım. Yaptım.
Şimdi benim en şey kısmını Hamza al oyuncağına. Şimdi Spike.
Üç tane var.
Arkadaşlar bakın.
Bir tane ya bu Usame'nin olsun ya.
Uzuyor.
Çok istiyorum.
Arkadaşlar belki siz de Brawl Stars oynuyorsunuz. İsmi Usame, arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz.
Usame al sana bir tane hediye.
Nasıl aç? Yok ben sonra alırım.
Tamam.
Nasıl açacağım?
Buraya koyayım ben de bir tane yapayım.
Yanlış açmışım.
Şimdi nasıl yaptın? Ben bilmiyorum ki onu ya.
Neyse.
Ben yapmayı bilmiyorum.
Açtık. Şunu sonra çöpleri atarız.
Ah yaptım.
Arkadaşlar yeni Spike'ımız hayırlı uğurlu olsun diyecektim.
Oh, oldu oldu. Oldu tamam. Tamam oldu.
Bakın şu zaten saçı.
Evet. O çok güzel.
Şimdi esneteceğim. Oha! Bakın. Spike. Acaba keşke şunu çıkartabilseydik şu ceketine. Bakın şimdi 100. Oo, burası esnemiyor. Efsanevi Spike.
Ya yaptım. Oh oldu oldu.
<laughs>
Oha. Yere düştü.
Arkadaşlar sizde Spike veya bir efsanevi varsa abone ve like atın. Eğer kaç abone gelse bir düşüneyim. Arkadaşlar siz buradan bir karakter iki tane seçin. Belki Frank veya başka bir şey yoktur. Bakın zaten ismini biliyorsunuz. Hepsinin ismi de yazıyor. Spike dışında tabii çünkü burada bir tane var. 1000 like gelirse buradan alacağım bir tane. Spike ve seçtiğinizi sertlik testi yapacağım. 1000 like gelirse tabii, tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar sizin için yine göstereyim. Bakın.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar belki görmediniz.
Yere vur.
Belki görmediniz. <laughs>
Ben yapıyorum.
Belki görmediniz. Hamza'nınkini bir kere daha yapacağım.
Seninki burada bir tane var.
Bakın şimdi şu kırmızılardan şöyle yapıştıralım.
Amumu amumu.
Arkadaşlar izleyin. Bekleyin.
Oh.
Gördünüz mü?
Çok güzel.
Örümcek adamlar var ya. Bakın. Örümcek adam gibi.
Görüyorum.
Usame sana bir tane hediye bak ben yapayım.
Yok.
<laughs> Usame sana bir tane hediye edeceğim.
<laughs> Çok güzel. Arkadaşlar şimdi Hamza ile yarışma yapacağız. Hamza gel.
Al bir tane bu senin olsun, bu benim olsun. Çok güzel ya.
Şimdi bunlarla yarışma yapacağız. Kim daha hızlı inerse. Hamza yapıştır. Sen öyle mi tercih ettin? Hamza yapıştır bırak sonra. Çok yapıştır ha.
Oo!
1, 2, 3. Hamza çık çık.
Aa!
Oh! Arkadaşlar benimki geldi.
Ben bitirdim. Ben bitirdim. Yere düştü.
Hamza niye çıkmıyorsun? Bir daha yapacağız mecburen. Şöyle kenardan yap. Hamza çık biraz. Bekle. Arkadaşlar Hamza anlamadı.
Bilmiyorum ki bu nasıl.
Hamza çık sen, ben yaparım. Arkadaşlar şimdi koyacağım ve bırakacağım. 1, 2, 3. Kiminki? Evet. Hamza kazandı. Hamza'nınki sayılır mı sayılmaz mı bilmiyorum. Bir daha yapacağız. Hamza'nınki sayılmaz. Şöyle yap.
Bu çizgiden başlayalım.
Burada burada. 1, 2, 3. Hadi gitsene. O Hamza sayılmaz. Arkadaşlar şimdi sizce Hamza'nınki sayılır mı, yorumlarda yazın.
Çok yumuşak.
Çünkü Hamza'nınki şöyle yapıştırdı. Direkt düştü.
Aa, merhaba. Merhaba benim adım Spike. Merhaba benim adım Spike.
Arkadaşlar bir daha söylüyorum. İsmim Usame. Profilim Sünger Bob. Kulübüm de var. Kulübümün ismi Mera Hamza kanalının hepsi büyük. Hangisini seçiyorsanız Spike dışında. İki tane seçin. Bir tanesini alacağım diyelim Frank veya Leon seçtiniz. Frank seçtiniz. Bo'yu seçtiniz. Frank'i bulamazsam Bo'yu alırım. Bo'yu bulamazsam Frank'i işte. Şuraya yapıştırsam bir şey olur mu? Olmaz.
Dur bir şey yapacağım, dur. Aa!
Arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Bye bye.
Ne?
Bye bye.
Go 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 go.
Çıkın. Bye bye. Spike bile size bye bye diyor. Bye bye.
Bye.
Yardım edin.